Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Ee, sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Her şey yolundadır umarım. Ee, tabii ki ülke olarak biraz zor günlerden geçiyoruz. Ee, milletimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok üzücü bir olay yaşadık. Ee, İstiklal Meydanı'nda, daha doğrusu İstiklal'de e, gelen e, patlama haberi üzerine ülkece gerçekten yasa boğulduk. E, çok acı gerçekten. E, insanın bazen hani kelimeler e, kifayetsiz kalır derler ya, gerçekten öyle. Yani e, acısını en derinden hissediyorum. E, kişisel olarak tabii ki ülke olarak çok acı hissediyoruz. E, Allah bir daha yaşatmasın bu tür olayları. E, kimsenin başına vermesin. Orada o insanların yerine biz de olabilirdik. E, şehit olan insanlarımızın yerine biz de olabilirdik. Gerçekten Allah esirgesin. Bir daha ülkemizi e, kesinlikle böyle bir şey yaşatmasın ülkemize. Allah devletimizi, milletimizi, bayrağımızı korusun. E, gerçekten çok acı bir e, olay. E, hele ki çocukların e, şehit olması, vefat etmesi üzerine yani inan, inanılmaz acı verici bir olay. E, tekrar edelim, Allah e, bize bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Ülkemizi, devletimizi, bayrağımızı, e, milletimizi korusun inşallah. Şimdi bugün e, günlerden on beş Kasım Salı. Yani işin de en acı verici noktası da böyle hani yaşam devam ediyor ya. Hani her şey e, devam etmek zorunda ya. Gerçekten o da çok acı yani. Hani o olay evet yaşandı ama herkes hayatına belirli bir yerden devam ediyor. E, zorunda da tabii ki her şey devam etmek zorunda. E, çok etkilendim gerçekten ben bu olaydan. E, Allah bir daha yaşatmasın diyecek hiçbir şey yok. Adana'dayız bugün. E, toplam altı koşulu bir yarış programı var. Adana'da bugün e, resmen öylesine bir program koymuşlar. Hani koşulsun diye koymuşlar yani. E, altı koşu var. Altılı Ganyan'ın hepsi içeriyor. E, yedili plase bugün için olmayacak. Siz de videoyu beğenin değerli dostlar. E, destek olalım e, birbirimize. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. E, beğenen, abone olan eller ömür boyu dert çile çekmesin inşallah. Şimdiden teşekkürler. Adana'da maiden yarışta başlıyoruz altılı Ganyan'a. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam sekiz safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Umut Bey isimli safkan Mehmet Akyavuz'la. İkinci şans vereceğim isim beş numaralı Didi Ruba e, isimli safkan Didi Ruba Ahmet Çelik dersindeki safkan. Üçüncü şans vereceğim isim ise altı numaralı Federico Gökhan Kocakaya ile. E, dördüncü şans vereceğim isim ise yedi numaralı Ghost Runner Vedat Abiş ile. E, beşinci şans vereceğim isim dokuz numaralı Paladin Mehmet Sağçelik ile.
E, altıncı şans vereceğim isim on numaralı Pehlivan Müslüm Çelik'le. yedinci şans vereceğim isim on bir numaralı Rebel King Emrah Sincan'la. sekizinci ve son şans vereceğim isim ise on iki numaralı Glow One, Glow Man isimli safkan aprentisi Mehmet Kıyak ile start alacak. Ee, burada on numaralı Pehlivan ve on bir numaralı Rebel King isimli safkanlardan e, sürpriz bekliyorum değerli dostlar. on numaralı Pehlivan ve on bir numaralı Rebel King'den tatlı veya ciddi bir sürpriz gelebilir. E, diğer safkanları da yazacağız zaten. bir, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki şeklinde toplam sekiz safkan yazarak geçiyoruz Adana'da altılı ganyanın ikinci ayağına. Handikap on beş yarıştayız. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. dört isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim son yarışından galibiyet ile ayrılan beş numaralı King John isimli safkan. Aprantisi Nizamettin Demir ile izleyeceğiz. Ki zaten son yarışın, son yarışlarında da son iki yarışında da Nizamettin Demir'le izliyoruz safkanı. Ankara'daydı. Ankara'dan Adana'ya geldi ve koşuyu kazandı son yarışında. Gayet de güzel bir birinciliğe imza attı. Form durumu müthiş seviyede olan beş numaralı King John kendisini seven aprantisiyle bir kez daha fotoyu önüne geçecektir. Geçebilir. İlk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim ise altı numaralı Çisil isimli safkan oldu. Mehmet Salih Çelik dersindeki safkan son yarışında uzun metre, uzun mesafede beşincilik yaptı. Zaten son üç yarışta uzun mesafedeydi safkanın. Nefes açtı. Bugün için sevdiği pist ve mesafede e, izleyeceğiz safkanı. Bence koşuyu kazanmaya yakın beş numaralı Çisil'de, e, hemen düzeltelim. altı numaralı Çisil'de benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Sirius Black isimli safkan. Jockey'i Müslüm Çelik dersindeki Sirius Black'te son yarışın, e, yarışlarında Ankara'da boy gösterdi safkan. E, artık tabii ki Ankara'da bitiyor ya yavaş yavaş. E, sona eriyor. Galiba da e, Ankara bitmek üzere ya da bitti. Tam şu anda kesin bir bilgim yok ama Ankara yarış sezonu zaten yavaş yavaş artık sona doğru gelindiği için Ankara'daki safkanlar Adana'yı tercih ediyor genelde. E, sıcak bir bölge olduğu için kış ayı bile olsa Adana'da çok fazla kış etki göstermediği için Sirius Black de Adana'yı tercih etmiş. E, son yarışlarında gayet başarılı koşular yapıyordu. İkinciliği, birinciliği ve ikinciliği var son üç yarışında. E, beğendiğim safkan bugün için yine sevdiği pist ve mesafede e, bomboş kilosuyla kazanabilir. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Take Oat isimli safkan. Mehmet Keskin dersindeki Take Oat'ta e, son iki yarışından üçüncülük yaparak ayrıldı. Özellikle son yarışında Aziz Akdemir'le Adana'da e, üçüncülük yaptı. Yakın ara bir üçüncülük yapmış safkan. O gün için birinci olan safkan da beş numaralı King Can'dı. King Can o gün için kazandı. dokuz numaralı Take Oat'ta e, koşudan üçüncülük yaparak ayrılmıştı. Bugün için bu ikiliyi tekrar aynı koşuda göreceğiz. E, bakalım Take Oat e, rakibine geçebilecek mi bugün için? İzleyip göreceğiz. beş, altı, sekiz, dokuz şeklinde toplam dört safkan yazarak geçiyoruz. Adana'da altılı ganyanın üçüncü ayağı olan Handikap on beş yarışa iki yaşlı İngilizler bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam beş safkan önereceğim. beş isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Atlı Kaya. Sami Kaplan idaresindeki Atlı Kaya. Ee, zaten son yarışında Kocaeli'de koştu. Kısa vade yarışta üçüncülüğü yap-, üçüncülük yaptı. Onun öncesinde Adana'da koştu. İki koşu koştu. Ee, birisinden birincilik yaparak ayrıldı. Diğerinden de dördüncülük yaparak ayrılmıştı. Ee, dolayısıyla Atlı Kaya yarış hayatına Urfa'da başlayıp sonrasında Adana, sonrasında Ankara, e, yine Elazığ, Kocaeli böyle gidip geldi Safkan. Bugün için Adana'da izleyeceğiz Safkan'ı. Adana'da daha önce e, iki defa, e, yarış hayatı boyunca dört defa koştu. İkisinden birincilik yaparak ayrıldı. Diğerlerinden de tabela yaparak ayrıldı Safkan. E, Atlıkaya bugün için koşuyu kazanmaya yakın. İkinci şans vereceğim isim ise iki numaralı Nisa Nur Hatırası. Gökhan Kocakaya dersindeki Nisa Nur Hatırası da son yarışında yaptığı ikinciliği çok etkiliydi gerçekten. Emrah Sincan'la Adana'da koştu ve bin dört yüzde çok güzel bir ikinciliğe imza attı. Bugün için özlediği birinciliğe kavuşabilir. Üçüncü şans vereceğim isimse ilk yarışından galibiyetle ayrılan üç numaralı Viyana Valsi isimli safkan oldu. Viyana Valsi, Mehmet Salih Çelik idaresindeki safkan yarış hayatına Adana'da çim pistte başladı ve rakiplerini bugün için yanına yanaştırmayarak koşuyu kazanmıştı. Bugün için, e, otuz günlük bir aradan sonra kum piste çıkacak. Ben bu safkanın kum pistte de güzel bir birincilik yapmasını bekleyeceğim. üç numaralı Viyana Valsi koşuyu kazanmaya yakın. Dördüncü şans vereceğim isim ise dört numaralı Golden Sixty isimli safkan. Müslüm Çelik dersindeki Golden Sixty, Golden Sixty isimli safkan yarış hayatına Ankara'da başladı ve birincilik yapmıştı ilk yarışında. Güzel bir yarış yapmıştı. Güzel bir birincilik yapmıştı. Ondan sonrasında pek şansı yaver gitmedi. Altıncılık yaptı, beşincilik yaptı. Bugün için aradığı grup bulmuş. Üzerinde aradığı jokey de bulmuş Müslüm Çelik. E, bugün için bu safkan, e, koşuyu yine kazanmaya yakın, özveri birinciliğine kavuşabilir. Beşinci ve son şans vereceğim isimse, e, Bekir oğullarına ait olan safkan beş numaralı Yakarca. Vedat Abiş idaresindeki Yakarca zaten biliyorsunuz, e, yarış hayatına beşincilik yaparak başlamıştı Vedat Abiş'le. Sonrasında, e, tekrar piste çıktı ve birincilik yaptı. Çok da güzel kazanmıştı Yakarca. Sonrasında Adana'da bir altıncılığı var. Favori çıkmıştı fakat, e, beklenen performansı verememişti Yakarca. E, o gün için Sarptay birinci olmuştu. Bugün de tekrar, e, Yakarca'yı Vedat Abiş'le göreceğiz Adana pistinde. Bence koşuyu kazanma ihtimali yüksek. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde toplam beş safkan yazarak geçtik Adana'da altılı Ganyan'ın dördüncü koşusuna. Savatlı koşusu kupası kısa vade altı. Bir yarış izleyeceğiz. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ilk bankosunu ve son bankosunu önermek istiyorum. altı numaralı Yücel, Gökhan Kocakaya idaresindeki Safkan bugün için bu koşuyu kazanmaya çok yakın. E, Safkan uzun mesafeli seviyor. Bunu daha önceki yarışlarında bizlere gösterdi. E, grup üç mücadele Adana'da yaptığı bir üçüncülüğü var bin dokuz yüz metre mesafede.
E, o gün için çok güzel koşmuştu. Sonrasında yine Adana'da kısa vadede bir bin dokuz yüz metre mesafede üçüncülüğü var. E, bunlar tabii ki e, beş altı ay önceden bahsettiğim, e, hatta bir sene neredeyse olacak. E, o yarışları vardı. E, yani bu safkan kısa mesafeci gibi görünse de aslında uzun mesafeye yatkın bir isim. Bugün de üzerinde böyle bir jokey bulmuş. Gökhan Kocakaya'yı bulmuş. Bu yarışı affetmez diyorum. Yücel uygun grupta e, birinciliğe uzanabilir. Özlediği birinciliğe bugün itibariyle kavuşabilir. altı numaralı Yücel Gökhan Kocakaya ile son yarışında da bizlere iyi bir şekilde formunu e, ilerlettiğini gösterdi. Ben son yarışını beğendim. Ondan önceki ikinciliğini çok beğendim. E, burun farkıyla ikincilik yapmıştı Safkan Ankara'da. E, bu form durumuyla ben bu yarış, bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. altı numaralı Yücel aradığı jokeyi de buldu. E, Gökhan Kocakaya hoplaya zıplaya bu, bu safkanı fotoya atar diyorum ben. altı numaralı Safkan günün en sağlam banko adayı. Tek atarak geçtik tabela ayağına Adana'da, yani altılı ganyanın beşinci ayağındayız. Handikap on altı dişileri izleyeceğiz. üç yaşlı Araplar, hemen düzelteyim. üç yaşlı İngilizler. iki bin metre mesafede kum pistte koşacaklar. Hep Arap Arap İngiliz'i görünce bir an şaşırdım. Ee, iki safkan önereceğim sizlere burada. İlk şans vereceğim isim son yarıştan galibiyetle ayrılan bir numara Real Change isimli safkan Aprensi Kadir Demirel'le izleyeceğiz ki zaten son yarışında da Adana'da e, bin dokuz yüz metre mesafede Kadir Demirel'le bu safkan koştu ve kazandı. E, bugün içinde bu ikiliyi beraber görüyoruz yine Adana pistinde. Yine e, bir birincilik daha yapabilirler. Fakat bu sefer çok ciddi rakipleri var. Benim de ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. iki numaralı Sefam Olsun. Gökhan Kocakaya idaresindeki Sefam Olsun son yarışında Ankara'da yine Gökhan Kocakaya ile iki bin metre mesafede koştu ve çok güzel bir ikinciliğe imza attı. Ee, onun öncesinde yaptığı birinciliğinde Gökhan Kocakaya yine Ankara'da koştu ve iki bin yüz metre mesafede yine güzel bir galibiyete imza atmıştı Sefam Olsun. Bugün için Sefam Olsun e, adı gibi Sefam Olsun diyebilir. Gökhan Kocakaya ile koşuyu kazanabilir. E, bir numara Real Change'de son yarışında her ne kadar zorlanarak kazansa da bugün itibariyle yine bu grupta söz sahibi olacaktır. bir iki numaralı safkanın dışına çıkmasını hiç beklemiyorum. Fakat Real Change mi kazanır, Sefam Olsun mu kazanır izleyip göreceğiz. bir iki şeklinde toplam iki safkan yazarak geçiyoruz. Adana'da altılı ganyanın son ayağına altıncı ve son koşuya geçtik. Handikap on yedi yarış. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre mesafede kum pistte günün son koşusunda kapanış yapacaklar. Sizlere ben burada toplam üç safkan önereceğim değerli dinleyiciler. İlk şans vereceğim isim son iki yarıştan da galibiyetle ayrılan iki numaralı Aşkartay. Ahmet Çelik idaresindeki Aşkartay son iki yarışında e, birisinde İstanbul'da diğerinde de Adana'da kazandı. Son yarışında iki bin yüz metre mesafede çıktı ve çok e, güzel bir koşu yapıp kazandı. Onun öncesinde İstanbul'da sentetik pistte e, orta mesafede koştu ve kazandı. bin beş yüz metre mesafede. Dolayısıyla son iki yarışını beğendiğim Aşkartay bugün için itibariyle form durumu yüksek safkan bu koşuyu da kazanmaya aday görünüyor. İkinci şans vereceğim isim ise on iki numaralı Berk Timur isimli safkan oldu.
Mehmet Salih Çelik idaresindeki safkan her ne kadar son yarışlarını çim pistte koşsa da bu safkanın e, artık kış ayına girdiğimiz için çim pistler son bulacağı için e, Berk Timur kum pistte de yavaş yavaş alışması lazım. Yarış hayatı boyunca bir defa kum pisti koşan Berk Timur onlara etkisiz kaldı. sekizinci oldu. İlgilileri bugün için bir kez daha deneyecek bence. Eğer bugün itibariyle bu koşuda kötü koşarsa e, ilgilileri bence Berk Timur'u İstanbul'da tutacak e, kış boyu. Çünkü bir tek çim pist yarışları orada var. E, belki de Adana'da çim pist e, koşuları olabilirse, e, mümkün olursa Berk Timur Adana'da da kalabilir. Fakat ilgilileri e, kum pist sezonu açıldığı için e, Berk Timur'u bence bir kum pisti denemek istiyorlar. Bugün için izleyip göreceğiz hep birlikte. Hem ilgilileri hem biz bakalım nasıl koşacak izleyip göreceğiz. on sekiz numaralı Efkarlı Efe Mert Ali Solmaz'la benim üçüncü ve son şans vereceğim isim olacak. Son yarışını ölçü almıyorum. Onun öncesinde Adana'da bin dört yüz metre mesafede kum pistte bugünkü koşunun aynısını e, sondan bir önceki yarışında yapıp kazanmıştı. Çok da güzel koştu Sefam olsun son, sondan bir önceki yarışında. Rakiplerine fark atmıştı. Ben son yarışını ölçü almıyorum. Bugün için bu koşuyu çok farklı koşacaktır. Mert Ali Solmaz gibi inatçı bir jokey bulmuş. on sekiz numara Efkarlı Efe koşuyu kazanmaya yakın. Üçüncü ve son şans vereceğim isim oldu. iki, on iki, on sekiz şeklinde Adana'da e, altılı ganyan kapanışında yaptık. Herkese bol şanslar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar. Sağlıcakla kalın. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Sizler bizim için değerlisiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, videonun başında söylediğim gibi bu kötü günlerden de elbet e, geçeceğiz. E, ülkemize Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Devletimize, milletimize zeval vermesin. E, bayrağımız inmesin inşallah. İndirmeye çalışanların, e, milletimize zarar vermeye çalışanların da Allah e, bildiği gibi yapsın. Normalde böyle YouTube kuralları gereği burada pek fazla bir şey diyemiyoruz. Hani biraz böyle kurallar esnek olsa ben burada neler söylerim de. E, neyse Allah'a havale diyoruz. Allah'a havale edelim biz. Allah e, herkesin için dışını biliyor. Milletimize, devletimize, bayrağımıza zeval vermesin Allah. Kendinize çok iyi bakın. Ee, biraz bu konudan dolayı beynim, kafam biraz bulanık. Gerçekten çok üzgünüm. Yani e, böyle bir olay yaşandığı için bir daha Allah kimseye yaşatmasın. Ee, ömür boyu e, böyle bir olay yaşamayalım inşallah. Orada biz de olabilirdik. Oradan geçen insanlardan biri biz de olabilirdik. Ee, çok etkili, etkilendim gerçekten ben bu olaydan. Ee, sizlerin de kafasını şişirdiysem affedin. Ee, son kez dediğim gibi Allah bizlere bir daha böyle bir olay yaşatmasın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.